Merhaba. Kasalar arası transfer. Finansal işlemlerin içinde bulunan kasalar arası transfer seçeneği ile tanımlamış olduğunuz kasalar yani banka hesabı, P O S cihazı ve nakit kasa seçenekleri arasındaki para transferlerini sağlayabilirsiniz. Açılan sayfanın sol üst kısmında bulunan Yeni Transfer İşlemi seçeneğine tıklarsanız, açılacak olan virman işlemi kaydı formunu doldurup transferi sağlayabilirsiniz. Açılan formda işlem tarihini seçip, çıkış kasasını yani paranın çıkacağı kasayı seçmelisiniz, giriş kasasını yani paranın gireceği kasayı seçmelisiniz. Miktarı belirledikten sonra işlemi kayıt edebilirsiniz. Kayıt ettiğiniz transferi ana sayfada listelenmiş olarak göreceksiniz. İstediğiniz takdirde transferin sol kısmında yer alan kırmızı seçenek ile transferi iptal edebilirsiniz. Alt kısımdan detayların Excel, Word, P D F formatlarını çıkartabilirsiniz. Unutmayın, Dijiyon destek ekibi olarak, canlı destek üzerinden, haftanın yedi günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar destek vermekteyiz. Haftanın yedi günü yanınızdayız.